Merhaba, 3D TeknoMarket YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda distribütörü olduğumuz ve 3 boyutlu yazıcı sektörünün öncülerinden olan Flashforge markasının Adventurer 5M Pro modeli bulunuyor. Bireysel kullanıcıdan endüstriyel düzeye kadar birçok alana hizmet veren Flashforge markası, yüksek pazar payı ile birlikte dünya çapında 100 farklı ülkeye satış yapmaktadır. Her geçen gün kendini geliştirmeye devam eden bu markanın son teknolojilerle donattığı Adventurer 5M Pro modelini sizlerle birlikte inceleyip kurulumunu gerçekleştirelim. Hızlı ve kolay kullanıma sahip olan bu model tamamen kapalı kasası sayesinde başlangıç düzeyi hobi amaçlı üretimlerden endüstriyel, nihai ürünlere kadar birçok alanda kullanılabilir. Ayrıca 10 dakika içerisinde kurulumu kolayca tamamlanır. Milimetrik olarak 220'ye 220'lik bir alanda 220 yüksekliğine kadar baskı imkanı sunar. Maksimum 600 mm bölü saniye hareket hızına ve 20.000 mm bölü saniye karelik ivmelenmeye ulaşabilir. Bu tür yüksek hızlarda bile mekaniksel kolaylık sunan Core XY yapısına sahiptir. 360 derece çevresel ısınma sunan 50 wattlık ısıtıcısı sayesinde nozul 35 saniyede 200 dereceye kadar ulaşır. Ayrıca saniyede 32 mm küplük yüksek akış oranlarına ulaşabilir. Sahip olduğu bu özellikler ile yüksek hızlarda bile stabil ekstrüzyon sağlar. Çift hava kanallı turbo fanı ve kabin fanı ile ortamdaki ısıl denge kolayca sağlanır. Titreşim dengeleme sensörü ile de baskılardaki gölgelenme engellenip pürüzsüz bir yüzey elde edilir. Tek bir tuş ile nozul yüksekliğini yapı platformuna göre ölçen ve herhangi bir tutarsızlığı otomatik olarak telafi eden gelişmiş bir otomatik kalibrasyon sistemine sahiptir. Bu sayede manuel Z eksen ayarlamalarına gerek kalmadan kusursuz bir ilk katman elde edilebilir. Kullanılmak istenen ham madde ve modele bağlı olarak 0.25, 0.4, 0.6 ve 0.8 mm'lik farklı nozul tiplerine sahiptir. Bu nozul setleri kolayca sökülüp değiştirilebilir. Yay çeliğinden yapılmış esnetilebilir bir tabloya sahiptir. PI kaplaması sayesinde birçok ham madde ile kullanılabilir ve manyetik yapısından dolayı kolayca platformdan çıkarılabilir. Doğrudan tahrikli ekstrüderi ve 280 dereceye ulaşabilen hotenti ile çok yönlü baskı ihtiyaçlarını karşılayarak çeşitli projelerde hassas ve güvenilir sonuçlar elde edilir. Baskı için PLA, PETG, ABS, ASA, karbon fiber katkılı PLA ve PETG gibi birçok malzeme kullanılabilir. Ayrıca 110 dereceye ulaşabilen baskı platformu da yapışmayı kolaylaştırır. 4.3 inçlik dokunmatik ekrana ve kolay kullanılabilir bir arayüze sahiptir. Baskı bittikten sonra veya yazıcının açık kaldığı durumlarda enerji tüketiminin önüne geçmek ve daha güvenli bir ortam oluşturabilmek için otomatik kapanma özelliği bulunur. Elektrik kesintisi gibi olağan dışı durumlarda kaldığı yerden devam edebilir. Kabin içerisine yerleştirilmiş kamerası sayesinde gerçek zamanlı olarak baskı süreci takip edilebilir. Filament algılama sensörü sayesinde filament bittiğinde kendini duraklatır ve daha sonra devam ettirilebilir. Standart modda yağmurlu bir hava hissiyatı veren 50 desibellik düşük bir ses şiddetine sahiptir. Bu da ev veya ofis gibi kapalı ortamlarda kolayca kullanım olanağı sağlar. Baskı sırasında ortamdaki havanın kalitesini optimize etmek için kapalı bir kabine ve çift filtre sistemine sahiptir. Zararlı partiküllerin %99'unu engelleyen HEPA ve aktif karbon filtreleri sayesinde güvenle kapalı ortamlarda kullanılabilir. Ayrıca PLA ve PETG gibi malzemelerde dışarıdan hava alınarak sirkülasyon tamamlanırken ABS gibi petrol bazlı ürünlerde ısıl dengenin bozulmaması için dışarıdan hava alınmadan iç hava sirkülasyonu sağlanır. Kolay kullanıma sahip FlashPrint 5 dilimleme programının içerisinde kullanılmak istenen ham maddeye uygun hazır modlar yer almaktadır. Bu sayede 3 boyutlu modeller kolayca baskıya hazır hale getirilebilmektedir. Sunduğu kolaylıklar ile de baskı durumu güncel takip edilebilir ve kolayca uzaktan kontrol edilebilir. Ayrıca baskı çiftliği kurularak çoklu cihaz kontrolü sağlanabilir. Yazıcının detaylıca özelliklerinden bahsettiğimize göre şimdi kuruluma geçelim. Yazıcı ile birlikte kullanım kılavuzu, filament, güç kablosu ve aksesuar kutusu gelmektedir. Aksesuar kutusunun içerisinde ise filament tutucu, gres yağı, tıkanıklığı gidermek için iğne, yapıştırıcı, yan keski, 0,6 mm nozul, tornavida ve alyan takımı bulunmaktadır. Yazıcının üzerindeki kapağı açıyoruz. Ekstrüderin arkasındaki köpüğü çıkarıyoruz. Ekstrüderi ittirip diğer köpüğü de çıkarıyoruz. Filament tutucuyu cıvatalar ile sabitliyoruz. Baskı platformunu sabitleyen cıvataları söküyoruz. Güç kablomuzu takıp anahtarı açıyoruz. Yazıcımızı çalıştırıyoruz. Kullanmak istediğimiz dili seçip Next'e tıklıyoruz. Uyarıları dikkatlice inceleyip Next'e tıklıyoruz. Yazıcının baskıya hazır hale gelebilmesi için merkezleme, kalibrasyon ve titreşim dengeleme işlemlerini tamamlamasını bekliyoruz.
İşlem tamamlandıktan sonra filament yükleme ekranı gelmektedir. Filamentin ucunu 45 derece açıyla kesip ekstrüder dişlisine kadar ittiriyoruz. Ekrandan kullandığımız filamenti seçip Load'a tıklıyoruz. Isınma işlemi tamamlandıktan sonra dişli filamenti ittirmeye başlayacaktır. Filament akışını inceliyoruz. Eğer yükleme başarılı bir şekilde tamamlandıysa kabinin içerisindeki filament artığını temizliyoruz. İlk katmanın daha iyi yapışmasını sağlamak ve tablo ömrünü arttırmak için yazıcı ile birlikte gelen yapıştırıcıyı tabloya sürüyoruz. Ardından print'e tıklayıp test baskısını başlatıyoruz. Test baskımızı başarılı bir şekilde tamamladık. Şimdi farklı malzemelerden testlere geçelim. PLA, ABS ve TPU gibi farklı malzemelerden aldığımız bu baskı sonuçlarında hızına oranla mükemmel baskılar çıkardığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu videomuzda Flashforge markasının Adventurer 5M Pro modelini, özelliklerini inceleyip kurulumunu gerçekleştirdik. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olabilir, sorularınızı ve önerilerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.